Alışveriş merkezinin içerisinde bulunan kuyumcuyu soyan hırsızı havalandırma boşluğunda bile aradılar ama bulamadılar. Görüntüler Adana'nın Yüreğir ilçesindeki bir alışveriş merkezinden. Gece saatlerinde kuyumcunun alarmının çaldığını fark eden özel güvenlik görevlileri kepengi kapalı olan iş yerinde bir kişinin olduğunu gördü. Güvenlik görevlilerinin ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemede şüphelinin kuyumcu dükkanından 3 kilogram altınla 100 bin Türk lirası para çaldığı belirlendi. Bu sırada güvenlik görevlileri alışveriş merkezinde bulunan diğer mağazaların görevlilerine ulaşarak dükkanları açtırdı. Bütün dükkanlar tek tek arandı. Havalandırma boşluğuna bile bakıldı ama hırsız bulunamadı. Güvenlik kamerasından eşkali belirlenen şüphelinin yakalanması için başlatılan çalışmaların sürdüğü öğrenildi.